E, hastamız yaklaşık bir ay önce olan göğüs ağrısı nedeniyle kardiyolojiye başvurmuş. Devamında yapılan koroner anjiyo sonrasında hastanın koroner arter hastalığında bypass kararı olması nedeniyle tarafımıza danışıldı. E, hastamızın e, pre-op sürecinde yaptığımız e, hazırlık sonrasında da ameliyat sürecine başladık. E, öncelikle hastamızın vasküler yapısını ve kronik hastalıklarını değerlendirdik pre-op sürecinde. Devamında ise e, operasyon sürecimiz başladı. Operasyonumuz e, kalp akciğer pompasıyla klasik kanülasyonla yapılan açık kalp cerrahisiyle yapıldı. üç damar bypass yaptık hastamıza. E, hastamız e, ortalama bir hafta hastanemizde kaldı. Devamındaki bir hafta sonrasında ise günlük yaşamına devam edecek. Ancak e, hastanın tam olarak e, sağlığına kavuşup eski formuna kavuşması ortalama bir yılı buluyor. E, hastanemizde dört tane kalp damar cerrahi hekimi olarak e, açık kalp cerrahisi, endovasküler işlemler, e, bunun dışında e, diyaliz hastalarının da e, vasküler kanülasyon desteğinin sağlanması görevlerimiz arasında, şu anda hastanemizde yaptığımız işler arasındadır.
Çok iyiyim, çok. Her iş tercih ederim. Biraz yürüdüm mü de nefes alamıyordum yani. Şimdi çok şükür çok rahatım. Allah razı olsun hepsi, hepsinden de. Doktor, doktorumuz on numara. Her kişi tercih ederim. Çok iyi baktılar. Daha nasıl bakacaklar yani. Bir aile gibiyiz ya. Burası hastane yani, o kadar çok ilgi. Ben ilk defa gördüm.
İki gün gibi kısa bir sürede babam yoğun bakımdan çıktı. Çıkalı da iki gün oldu. Şu an şükür sağlığı yerinde. Herhangi bir sıkıntısı yok. Herhangi bir ameliyat sonrası olumsuz bir durum gelişmedi. Yani Allah razı olsun hastaneden de işte Onur hocamızla özellikle çok ilgililer. Her an gece gündüz hiç böyle sıkıntısız arayıp işte sıkıntı olduğunda, bir sorun olduğunda sorabileceğiniz çok alakalı, ilgili insanlar. Allah razı olsun. Biz memnunuz. Vatandaşlarımızın da Numune Hastanesi'nde böyle bir e, bu şey olay vuku bulduğunda, böyle bir hastalıklar olduğunda Numune Hastanesi'ni tercih etmelerini, hocamızın e, ellerine, kendilerine emanet etmelerini tavsiye ederiz.